Aslan erkeğiyle koç kadını anlaşır. Çünkü aslan erkeği son derece hareketi sever, gösterişlidir aslan erkeği. Koç kadını da hemen bu gösterişli erkeği fark eder. Zaten koç kadını da atak ve enerjik olduğu için aslan erkeğinin de dikkatini çeker. Dolayısıyla çok çok uyum olacaktır aranızda. Benzerler benzerleri çeker çünkü burada bir ateş dengesi, ateş enerjisi var. Dolayısıyla aslan erkeği çok sportif faaliyetlerden hoşlanır. Neşe, hareket, enerji bunlarla dolar ve taşar. Koç kadınının atak olması gerekiyor bir aslan erkeğiyle birlikteyse. Zaten öyle. Bununla ilgili bir sıkıntı yok. Kesinlikle ataktır ama aslanı harekete de geçirmesi gerekiyor. Çünkü öncüdür koç kadını, sabit niteliktedir aslan erkeği. Dolayısıyla öncü, işte spor üyeliği yaptım, hadi gidiyoruz. Dışarıda X bir yerde rezervasyon yaptım, hadi çıkıyoruz. Aslan erkeğinin çok çok ilgisini çeker, çok cezbeder her şeyden önce. Uyumlu ve çok dost bir ilişki olacaktır aranızda. Koç kadını biraz hırçındır, biraz kıskançtır, sahiplenebilir. Çünkü ben merkezcidir koç. Ta küçük çocuk gibidir, deli doludur, yerinde duramaz, neşelidir. Aslan erkeğinin biraz pofpoflanma tarafını zorlayabilir. Çünkü çok pofpoflamayabilir. Biraz benle ilgilenilsin, ben fark edilmek istiyorum diyebilir. Dolayısıyla biraz bu konularda koç kadınını aslan erkeğinin o mağrur duruşuyla beslemesi gerekiyor. O zaman zaten koç kadınını bırakın koşsun, inanılmaz da enerjik de olacaktır. Uyum kesinlikle var ilişkide. Çok dinamik bir ilişki olacaktır.